Bu gece gel benim ol diyemem.
S L M C M M aşk.
Evet, bildiğiniz üzere Gratis uygulamasından sürekli takip ettiğim sürpriz kutuları vardı. Kişisel bakım ürünleri olarak olan kutuyu aldım. iki yüz kırk altı T L'ye. Bu hafiflikte gelebilecek şeylerden bir tanesi o keselerdir. Kutu açılış videosuna başlayalım. Haha. Kutunun içinden kutu çıktı. Allah Allah. Bunun içinden de bir kutu daha çıkarsa tek bir tane ben gratis'e küserim. Bunun içinde bunun içinde tırnak makası var.
Hani kese?
Neyse bu arada açıldı bu. Bunu yırtmışlar Naskita. Naskita beni üzüyorsun Naskita. Naskita makyaj ürünleri sürpriz kutu bir.
Makyaj ürünleri.
Fırça.
Fırça bu.
Kendimize sürpriz yapıyoruz, onu da doğru beceremiyoruz ya. Üf be Naskita. Benim fırçam var var. Ben elimi kullanıyorum <laughs> makyaj yap. Ya almışım almışım toplu almışım Trendyol'dan bak. Evet, iki yüz altmış yedi numaralı far fırçası. Ee, karıştırma fırçasıymış. Aynen. Kapatıcı fırlat fırçası. iki yüz elli dokuz numaralı.
Tabii ki Foundation Brush.
yüz otuz altı numaralı makyaj fırçası.
Makeup Brush, for Makeup Edition, Bestseller, Makeup Brush falan filan.
S L M C N M canolar. yüz altmış dört gölgelendirme fırçası. Kontür paleti. Ne kullandığımız kontür fırçası değildir herhalde.
Son olarak da çok tatlı bir mavi mavi sünger.
Alkışlıyorduk. Abi yüz, yüz. <laughs> Şunun doksan altı olması. Kutunun içinden kutu çıktı. O da fos çıktı. Sizi seviyorum.